Evet, gel bakalım ona. Şurada ufak bir düzeltmem var. Şu baş yukarı denmiş. Şekilde görüldüğü gibi baş aşağı olacak o. Bu düzeltme sende olma, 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 yoksa yap. Hafif ve ağır yaylar O noktasında birbirine eklenip uçlarından sabit kuvvetle gerilerek hafif yayda şekildeki gibi ilerleyen baş aşağı atma oluşturulmuş. Buna göre. Şimdi hafif yaydan ağır yaya geçerken ne yapıyorduk? Burası sabit uç gibi davranıyordu. Kabataslak çiziyorum. Bu iletilendi. Ters dönen de yansıyandı. Tamam. Bu hafif yayda olduğu için hızının büyüklüğü iletilenden daha büyüktü. Ağır yaya iletilen atma baş yukarıdır diyor. Hayır, baş aşağı. Bu yanlış. Yansıyan atmanın hızı iletilen atmanın hızından büyüktür. Doğru. Çünkü hafif yayda daha hızlıyız. Ağır yayda daha yavaşız. Bunu söylemiştik. Yansıyan atmanın genliği iletilen atmanın genliğinden aynı şey. Bunu yorumlayamazsın. Gelen atmanın genliği yansıyan atmanın genliğinden büyük dersin. Gelen atmanın genliği iletilen atmanın genliğinden büyük dersin ama bununla ilgili bir karşılaştırma yorum yapmayın diyorlar. O yüzden ben yalnız iki alıyorum. Türdeş bir yay üzerinde oluşturulmuş K V L atmaların genlik ve genişlikleri şekilde gibidir. Buna göre hangileri doğrudur? Bir kere türdeş bir yay üzerinde dediği için ortam aynı. Bunların hızlarının büyüklüğü aynı arkadaşlar. Hızından fazladır diyor, yalan. Sakın şu genişliklere aldanma. Ben bunu konu anlatımında bahsettim. Bu kaynakla alakalı bir durum. Kaynağı farklı şekilde adam kullanmıştır. Yani birinde A H'de A H'de bir dalga oluşturmuştur. Aha da A H'de A H'de. Birinde de hızlı bir şekilde ya daha kısa sürede oluşturmuştur. Yani frekansını arttırmıştır. Artık o o şeyi yani yukarı aşağı çektiğimizde atma oluşturuyorduk ya. Onu miktarıyla alakalı bir durum. Ama hızları arasında kesinlikle bir fark yok. K atmasının taşıdığı enerji L atmasının taşıdığı enerjiden azdır. K atmasının genliği R kadar. L atmasının enerjisi, e, genliği iki R kadar. O yüzden enerjisi az. Bu doğru. K atmasının oluşturulması için geçen süre L'nin oluşturulması için geçen süreden büyüktür. Doğru. Çünkü K atmasının oluşturulması için geçen süre büyük ki bu böyle bir A S A S oluşturmuş. Hatta hatta sen şu kısmı bile lambda cinsinden bir ifade edebilirsin. Çünkü lambda bir uzunluktur. Hani parçalara bölüyorduk. Lambda bölü iki, lambda bölü dört diye. Burası o konuda bilgi verir. Ya şunu bile yazsan. Hani V'leri zaten eşit olduğu için burada K için lambdanın daha büyük, F'nin sanki daha küçükmüş gibi düşünebilirsin. Çünkü birim zamanda oluşturulan dalga sayısı daha az. Hani bunun için geçen süre daha fazla, bunun için geçen süre daha az olacak. Yani K için geçen süre daha fazla. Yanıt o yüzden iki ve üç. Tamam, şu aynı ortamda dediği an o hızı yapıştırman gerekiyor.
Sedef birer uçları duvara ve serbest uca, duvara ve serbest uca, yani sabit uç ve serbest uca sırasıyla sabitlenmiş eşit uzunluktaki K ve L yaylarını aynı düşey doğrultuda bulunan kaynaklarıyla yaylar üzerinde atmalar oluşturmuş. K yayındaki atma duvara, L yayındaki atma serbest uca çarpıp geri dönmüş. Atmalar aynı anda oluşmasına rağmen L yayındaki atma, L yayındaki atma serbest uçtan yansıyarak kaynağa daha kısa sürede gelmiş. Bu durumun nedeni ne? K yayının L yayından ağır olması. Şimdi L daha kısa sürede bir git gel yapıyorsa hızının büyüklüğü daha fazla. Yani bunun da sebebi ne olabilir? K yayının L yayından ağır olması olabilir. Bu doğru. K yayında oluşan atmanın duvara, L yayındaki atmanın serbest uca çarpması olması. Böyle bir şey yok. Siz serbest veya sabit bir uca çarptığınızda hızınızda, hızınızın büyüklüğünde bir değişiklik olmaz. Tamam mı? Hızınızın büyüklüğünde bir değişiklik olmaz. Enerjinizde bir değişiklik olmaz. Genliğinizde, genişliğinizde bir değişiklik olmaz. Sadece ya düz devam edersin ya ters dönersin. L yayında oluşan atmanın enerjisinin K yayındaki atmanın enerjisinden büyük olması. Hayır. Enerjinin büyük olması da sizin hızınızın büyük veya küçük olduğunu ifade etmiyordu. Burada sakın onu yemeyin demiştim. Enerji büyük hızlıdır, enerji azdır, yavaştır. Bu tür yorumlar yapmıyorsun. O ortamla alakalı bir durumdur. Tek şart yalnız bir, yani hangisi olabilir? Yalnız bir olabilir. Gel bakalım. Şimdi on üçe bir bakalım. K ve L yayları O noktasından birleştirilip duvarlar arasına gerilmiştir. Bu yaylardan birisinde O noktasına doğru gönderilen bir atmanın yansıyanı ve iletini, iletileni şekildeki gibidir. Tabi bize hangisi yansıyan hangisi iletilen demiyor. X K X L olduğuna göre. Şimdi X K X L'den büyük olduğuna göre ben buraya hafif yay, çünkü genişliği fazla, buraya ağır yay diyebilirim. Ağır yay. Demek ki ben buradan bir atma göndersem ters döner, X K oluşur, ağır yayda da iletilen olur. Bu durumu sağlıyor. K yayındaki atma yansıyan atmadır. Bu iletilen, bu yansıyandır. Bu durumu sağlıyor. K yayındaki atma yansıyan atmadır, doğru. O noktasına gelen atma baş yukarı atmadır. Hayır, baş aşağıdır. Çünkü şunu bilin. İletilen atma ile gelen atma aynı yönlü olacaktı. Bunu söylemiştim konu anlatımında. Yani biz buradan göndersek ters döner ve bu şekilde iletilirdi ama öyle bir durum yok. Bak bu gitti. Ee, peki hocam şöyle yapsak. Buradan göndersen ağır yaydan hafif yaya geçtiğinde bu iletilen ama ters dönmez, ağırdan hafife geçiyorsun, yansıyan olurdu. Bu da yemiyor. Bu da yemeyecek aynı şekilde. Ters dönme olmaz tepeye çıkıp. Yani tek seçenek şu oluyor.
İletilen atmanın hızı yansıyan atma hızından büyüktür. İletilen atma ağır yayda olduğu için hızı küçüktür. O yüzden yalnız bir diyebiliriz. Tamam. Ya bence güzel sorulardı yani, öyle çok basit şeyler değildi. Gel şu on dört on altıyı da bir diğer tarafta seninle konuşalım.